Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, size geçen eril enerjinin ne durumda olduğuyla alakalı bir video çekmiştim. Bugün de dişil enerjiyi çekeceğim ve dişil enerjinin ne durumda olduğuna bakacağız. Kısa bir video olacak. E, çünkü sadece enerjinin nasıl çalıştığına bakacağız. Ve e, şimdi sizlere yani çok fazla lafı uzatmadan dişil enerjiye bakmak istiyorum ve kartlarımı yavaşça niyetlenip e, karmak istiyorum. Ve ayrıyeten de e, gerçekten e, güzel yorumlarınızı, güzel dönüşlerinizi alıyorum. Bu beni çok mutlu ediyor ve sizleri gerçekten e, beni sevdiğinizi söylüyorsunuz ve ben de sizleri çok seviyorum. Ve e, bütün yurt dışındaki, bütün Türkiye'deki beni izleyen, dinleyen herkese kucak dolusu sevgiler ve selamlar gönderiyorum. E, ayrıyeten de gerçekten çok güzel insanlarla tanışıyorum aranızdan. Ee, çok güzel, çok nadide insanlarsınız ve hepinizi gerçekten e, sevdiğimi söyleyebilirim. Ve ayrıyetten de bugün de dişil enerjiye bakacağız. Bugün e, retro olmasına rağmen bayağı böyle e, büyük bir enerjideyim. Çünkü e, Koç burcuyum ve Koç burcuna doğru ilerliyor. E, o yüzden güzel bir enerjim var şu sıralarda. Ve bu enerji hazır güzelken sizlere e, inşallah güzel bir açılım yapacağım dişil enerji için. Bakalım. Evet. Şu anda kartlarımı karıyorum. Ve evet, kartlarımı karmaya tamamladım ve niyetleniyorum dişil enerji için şu anda ne durumda ve ayrıyetten de e, üç tane kart seçeceğim buradan. Evet. Bunlar. Ve şimdi melek kartlarımı alacağım. Ve melek kartlarıma da ayrı, ayrıyetten e, niyetlenip güzel bir niyetle şöyle yapalım. Kartların gözükmesini istemiyorsunuz. Aa, niyetlenip ondan sonra da kartları yine üç tane seçeceğim. Ve sonra ayrıyetten de Rumi kartları bize cevap olsun. Ee, bir de bakalım kalbimizdeki cevapları en azından. Ee, Rumi'den seçmek istedim. Evet, kart fırladı ve bunu almak istiyorum. Evet. Şimdi dişil enerji için dişil enerji için o da burada. Evet. Şimdi de Rumi kartlarımı seçeceğim. Şöyle yapalım. Ee, videoda da gözüksün. Evet. Rumi şuradan yapalım yine. Karıştırıyorum sürekli. <laughs> Kartlar gözüküyor. Siz gözükmesini sevmediğiniz için. Ee, ben de hep bu tarafa doğru karıştırıyorum. O yüzden unutuyorum. Kusura bakmayın. Evet.
Tamamdır. Şimdi de dişil enerjinin e, Rumi kartlarını seçelim bakalım. Buradan da üç tane seçeceğim. E, şu kart ve bir tanesi de burada. Evet. Evet. Şimdi dişil enerji. Şimdi başlayalım. Bakalım. Şöyle yapalım hatta. Dişil enerji. Hmm, bir şeyleri yıktığınız artık e, kafanızda, zihninizde, yani zihin kartlarınızı açıyorum şu anda. Artık bir şeyleri tamamen e, dengesini değiştirme durumunuz var. Yani şöyle, artık ya tamamen bitsin ya da tamamen başlasın. Çünkü ben bunu artık kesinlikle istiyorum. Büyük ihtimal ben şurada şunu da hissettim. Dişil enerjide şu da var. Ee, eğer ki bir ayrılık yaşadıysa ya da ayrılık arifesindeyse ya bitirme enerjisinde ama dişil enerjinin kendisi kafasında ya da tamam ben bu adamı seviyorum, ben bu yola artık gidiyorum dediği bir enerjide. Bir şeyleri sizin yıkıp yık, e, attığınız ya da e, tamamladığınız görülüyor. Ve kafanızda en çok şu sıralarda ben erili bitirmeli miyim, ben erile devam etmeli miyim dediğiniz bir enerji görülüyor şu anda. Şu an diğerlerini de çok merak ettim. Aa, erilde çıkan size de çıktı. Gerçekten sizin de büyük bir çabalarınız mevcut. Yani emekleriniz var ve bu emeklerinin üstünde ciddi anlamda erilin de, yani erilde olduğu gibi sizde de dişil enerjide de şunu görüyorum. Erili bir üst seviyeye taşımışsınız. Bir üst seviyeye koymuşsunuz. Bu kart bana şu anda şunu, şu ikisine baktığım zaman şöyle hissettim. Yakıp yıkma enerjiniz var fakat yine de hala daha onu bekliyorsunuz da. Yani bir şeyleri e, bitirme enerjisinde olanlar için söylüyorum. Sadece zihin oyunları olarak gördüm ben bunu. Artık ben bitirmek istemiyorum. Ben bir şeyler görmek istiyorum diğer dişil enerji bir yandan da diyor ki hemen bir şey olduğu zaman ben gidiyorum, ben eşyalarımı topluyorum ya da e, ben artık seni bitiriyorum diye bir şey geldi. Ama kesinlikle bu göründüğü gibi değil. Zihin oyunları var burada dişil enerjide. <laughs> E, o burada gerçekten çok güzel. Resmen artık onun eylemini, onun her hareketini, halini izleyen bir tavır ve bekleyen bir kadın var. Ve gerçekten e, şu da var. Siz ne kadar bir şeyleri yıkmaya çalışsanız da o insanın yaptığı herhangi küçük bir jest ya da adımları gerçekten dağ gibi böyle içinizde büyüttüğünüz ve zihninizde ciddi anlamda e, her ne kadar yıksam da etsem de deseniz dahi onu çok bir üstlere koyduğunuz ve manevi anlamda çabalarınızı da bir yere artık koyduğunuz ve ben evet çaba gösterdim ve ben bu çabaların artık sonuçlanmasını istiyorum. Çünkü ben onu çok güzel bir şekilde bekliyorum ve ben o insanı seviyorum diyorsunuz. Zihninizde dahi bile hala daha Onu bekleme enerjiniz var. Hatta bazılarınız, hatta şu da geldi şu anda, bazılarınız eril enerjiyle aynı kart çıktı çünkü. Bitirme, yani ayrılığınızdan sonra ya da birlikte tekrardan başlama sürecinden sonra gerçekten tekrar emeklerinizin bir anda e, şaha kalktı ve ayrıyetten de gerçekten o insana, o insandan çok güzel adımları, adımlar gördüğünüzde görüyorum. Bazılarında bu enerji de var. E, erillerden gerçekten çok güzel adımlar gören e, kadın ve onu gerçekten seven e, dişil enerji de var. Evet. Mevcudiyete bakacağım. Şu anda diğer kartları da açmak istedim. Um, evet, dişilde şu anda hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Gerçekten artık hazırsınız. Bu enerjiden tamamen zihninizden kurtulmaya, yani yıkma enerjisindeyseniz kurtulmaya ve artık ona karşı hazır olduğunuzu gösteriyor bu kartta. Ve gerçekten ona tamamen hazırsınız. Onu her beklediğiniz ve onu sevdiğiniz zaten burada görülüyor. Ve gerçekten artık onun eylemlerine karşı hazırsınız. Küçük büyük her ne olursa olsun o insana hazır olduğunuz görülüyor. Ve ayrıyeten finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği ve yeni bir çalışma alanı. Burada e, dişil enerjinin gerçekten maddi anlamda da e, yüksek ve büyük derecede iyi haberler aldığını ve her dişil enerjide olması gerektiği gibi daha zorlu bir şey yapmak isteği. Yani siz her zaman zor olanı seviyorsunuz arkadaşlar. Sizin için kolay olan kolaydır zaten. Ve gerçekten güvenilir, sabırlı insanlar e, olarak, yani siz dişiller olarak gerçekten bu konuda ciddi anlamda bir başarı çalıştırdığınız görülüyor. Ve siz gerçekten her şeye hazırsınız. Siz iyiye de kötüye de hazırsınız ve ne olacaksa olsun ben her şeye hazırlıklıyım ve ayrıyetten de ben zaten her zaman zoru isterim. Her zaman zor benim için önemli olandır diyorsunuz ki olması gereken de budur. Ve ayrıyetten de inançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç. Evet, burada kendinize artık barışık olmanız gerektiğini ben hissiyat alıyorum. Burada mevcudiyette bazıları gerçekten barış, kendiyle barışık olma konusunda bir tıkanıklık yaşıyor. Yani aslında siz gerçekten e, özgüveni yüksek insanlar olmalıyken siz bazen bazı noktalarda kendinizi savunamıyorsunuz. E, eril enerjiye karşı da ben bu hissiyatı alıyorum. Sanki eril enerjiye de kendinizi savunamadığınızı, aslındaki asıl fikirlerinizi ona söylemediğinizi, sanki onu kaybetme korkusuna dair düşüncelerinizin zihninde e, olduğundan kaynaklı ona karşı herhangi fikirlerinizi söylemiyorsunuz. Çünkü onu söylediğiniz anda sanki o insanın size karşı olumsuz tepki vereceğini düşünüyorsunuz. Hayır, aksine siz gerçekten sabırlı ve başarılı insanlarsınız. Siz zaten her şeye hazırsınız. Hazır olduğunuz noktada gerçekten kendinizi savunmalısınız bu noktada. Çünkü siz kendinizi savunduğunuz an gerçekten karşınızdaki insan çok daha dişli bir insan olarak insan görecek size.
Ve bu noktada Rumiler bakalım bize ne diyor. Seni arayan alıcını ara. Bakın burada gerçekten sizi karşı ben şunu hissediyorum. Yani şu noktada çıktığı için bazılarınız, bakın iki tarafa ayırıyorum dişileri şu an, iki senaryo. Bazılarınız bazı e, bu ilişkileri bitirip artık her şey ne olursa olsun ben buna hazırım deyip kendini, yani sizi gerçekten seven insanları arama, arayın diyor. Sizi gerçekten seven insanları hayatınıza alın diyor. Bazılarınız da ise yani diğer senaryoya geçtiğiniz zaman her ne kadar zihninizde yakıp yıkma, esip gürleme varsa dahi bile siz zaten her şeyi, hayallerinizi gerçekleştirecek kaynaklar, her şey sizde var. Siz bunları gerçekten yapabilecek insanlarsınız. Her şeyi size çevirebilecek insanlarsınız. Ve bu noktada da gerçekten bu konuları artık aramanız gerektiğini söylüyor. Yani bu noktayı sizde, sizin elinizde olduğu söyleniyor. Ve ayrıyeten rüyalardaki Hindistan'ı görebilmek için fil olmak gerekir. Bakın bazı şeyleri e, karşınızdaki insanla alakalı e, yap, yapmak istedikleriniz, onun size karşı tavırlarını, her şeyini istiyorsanız ve gerçekten bu noktada ciddi anlamda ona tamamen artık sahip olmak istiyorsanız sizin de bir e, fil olmanız, yani sizin de bu noktada kendinizi tamamlamanız gerekir. Çünkü siz bir, e, ben şunu görüyorum zihninizde, kalbinizdekilere bakıyorum, zihninizdekilere bakıyorum. Burada siz biliyorsunuz ki ben her şeyi bitiriyorum, tamam benim için bitti gitti derken bir yandan da bekliyorsunuz. Siz bile dahi bazen zihninizdeki bu oyunlara yenilirken karşınızdaki insanın hani size tam anlamıyla adım atması ya da tam anlamıyla adım atmasını beklemeniz kalbinizde çok e, karman çorman çıkmış, ikilemli çıkmış. Yani bunun için siz tamamlanacaksınız ki karşınızdaki insan size tamamlanacak. Yani sizde de bazı tıkanıklıklar var burada gerçekten. Hani bazı noktalarda her ne kadar güvenilir ve sabırlı olsanız dahi bazı noktalarda hani siz e, siz de bir zorlayan bir enerjisiniz ki kendinizi savunmanız gerekiyor. Kendinizi e, insanlara karşı savunmanız lazım. Yaptığınız emekleri, verdiğiniz emeklerin çabasını bu, bu konuma koyarken her ne olursa olsun ben yaptım ama bu, o benim için çok daha önemli dediğiniz, e, ben o insana önem veriyorum dediğiniz noktalarda o insana karşı kendinizi savunacaksınız ki bu insan gerçekten karşındaki insanın ne kadar dişli bir insan olduğunu bilecek. Ve siz onu zor görürken o da sizi zor görmeli. Yani burada bunu gördüm daha çok. Ve bu noktada da gerçekten siz kendinizi tamamlayın, o da tamamlansın diyor kartım. Ve ayrıyetten tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceği keder gelsin, o zaman gizlice Allah'a yönelirsin. Bakın burada yaşadığınız bütün olumsuz düşünceleriniz, bütün kederleriniz, her şeylerinizin bir sebebi var. O da Allah'a yönelmek. Bu bir aşk, bu bir ilahi yolculuk ve bu yolculukta gerçekten yaşadığınız kederler sizi öyle bir noktaya getirecek ki Kendinizi savunamazken kendinizi savunmaya başlayacaksınız. Çünkü zihniniz de bunu söylüyor. Ve istediğiniz o zorluk bir nevi bir şekilde size zaten yönlenecek ve siz de bu noktada Allah'a yönlendikçe, ilahiye yönlendikçe bütün cevapları, bütün kafanızdaki her şeyi yavaş yavaş oturtup kendinizi tamamen hazır noktasına getireceksiniz. Evet, dişil gerçekten biraz ikilemde olarak görüldü eril enerjiye göre ama olsun, ben yine de çok kötü bir şey hissetmedim. Ben yine de bu dişili sevdim. Niye bilmiyorum. En azından kendini savunmayı en bir nebze de olsa artık kendini savunmayı öğrenmiş ve gerçekten zoru isteyen ve bu noktada da hazır olan bir dişil görüyorum. Sadece şu iki noktada çok gidip geliyorsunuz. Onda da dediğim gibi bazılarınız çok gidip gelirken bazılarınız sadece bunu lafta yapıyor olabilir. Yani ben sadece bir anda esip gürlemek. Ama e, bu noktada da gerçekten bazılarınız da eril enerjiden öyle hareketler, öyle eylemler görüyor ki şok oluyor, şaşırıyor olarak geliyor bana. Evet, dişil de şu anda bu konumda. Bu noktada. Ben yine de dediğim gibi ben yine de çok şey olarak görmedim. Ee, bu dişili sevdim. Ee, gerçekten sevdim yani bu dişil enerjiyi. Ve evet, şimdi açılımımız burada tamamlandı. Ee, kanalıma abone olursanız, e, videolarımı beğenirseniz ve beni desteklerseniz ben çok sevinirim. Gerçekten e, videolarımı beğeniyorsunuz ve bu benim hoşuma gidiyor. Hepinizi çok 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 seviyorum. Allah'a emanet ediyorum ve e, sağlıcakla ve sevgiyle kalmanızı istiyorum. E, biraz ilerleyen zamanlarda dişil eril açılımı tekrardan yapacağım ve o noktaya kadar da şu anda eril ve dişilin enerjisini bu şekilde gördüm. İnşallah o zaman da güzel güzel enerjileri görürüz diye tahmin ediyorum. Hepinizi çok seviyorum, kucaklıyorum. Görüşmek üzere, dikkat edin. Bana beni desteklemeyi unutmayın ve ayrıyetten de özel açılım istiyorsanız aşağıdaki Instagram'dan hesabımdan oraya yazacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.